Merhaba, bu videoda CAD araçlarından Approximate NURBS Curve seçeneğini göstereceğim. Yüzeylerde yapacağımız işlemlerde herhangi bir bozukluk oluşuyorsa bu Approximate NURBS Curve seçeneğini kullanarak seçtiğimiz eğrileri daha yaklaşık hale getirip bu sorunu çözebiliyoruz. Şu şekilde uygulayacağız bunu. İlk olarak uygulayacağım yerdeki, yüzeydeki eğrilere ihtiyacım var. Bunun için ilk olarak sol taraftaki ikonlardan ikincisine uzun basıp buradan Boundary seçeneğine tıklıyorum. Bu seçeceğim yerleri eğri haline getirecektir. Buraya tıklayıp sağ tuşla onayladığım zaman hangi katmana kaydedeceksin diyor. Tek bir katmanım var. Yeni bir katman oluşturmayacağım ve OK dediğim zaman bana bu eğrimi oluşturuyor. Şimdi bu eğrim bu şekilde oluştu. Dediğim gibi bu eğriyi ben yüzeye daha yaklaşık hale getireceğim. Bunun için sol taraftaki ikonlardan bu ikona biraz uzun basıyoruz. Buradaki Approximate NURBS Curve seçeneğine bir kere tıklıyorum. Tıklar tıklama sol aşağıda input toleransım var. Buradan bir tolerans değeri girmem gerekiyor. %1 şeklinde tayin edip Enter'a basıyorum. Şimdi curve'ümü seçeceğim. Curve'üme bir kere tıkladıktan sonra sağ tuşla onayımı veriyorum. Evet, şu an komutumu uyguladı. Bu şekilde artık buradaki curve'üm bir öncekinden çok daha yaklaşık bir durumda, çok daha net bir durumda.